Bu ne, ne oluyor? Oha, ne oluyor? Ay bu gece biraz garip görünüyor. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta doktordan kaçış oynuyoruz. Hazırsanız o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı fakat evet ama arkadaşlar bu oyunun adı Mimik'miş sanırım. Gerçekten çok garip. Direkt play'e basıyorum. Bu ne bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Chapter 1'den normalden başlıyorum. Tamam. Hadi bakalım. Ne oluyor ki şimdi? Adı Mimik bu arada oyunun. Çok garip bir adı var cidden. Bu ne ya? Oha. Oha. O değil de arkasındaki şu. Ve böyle garip canlılara karşı bir şey mi var? Deniz canlıları. Bu ne? Chapter 2, Chapter 3, Chapter... Ha, hepsini birden. Bir şey söyleyeceğim. Ben burada ne yapacağım? Kreasyondan başlayacağım herhalde. Başlangıç parti. Tamam. Başla. Başladım şu anda. Neymiş acaba? Ben bunu tam anlamadım ama herhalde birinden falan kaçacağız diye düşünüyorum. Tamam. <laughs> Oyuncu bekleniyor. Kulaklıklarla en iyi deneyim. Ha, kulaklıkları... Yok, ben kulaklık takmadım. Evet, direkt bütün ofise yayılıyor ses. Hold shift to spring. Tamam. Tamam, anladım anladım. Geç geç geç. O kadar İngilizce şey değilim. Kıtı değilim. Müzikten ne kadar korkunç olduğunu anlıyoruz sanırım. Aklıma nedense şey geldi. Evil Nun geldi. Onu bir ara oynamıştım ben kanalımda, Özgüç TV kanalımda. Atlamak için alana bas. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sessiz sessiz. Oha, oha. The Mimic. Çok gerçekçi. Bu şey olmuyor mu? Ekran parlaklığı ne kadar düşük. Ne, giremiyor muyuz? Ofise git diyor. Ay ben. Ay. Arkadaşlar ben böyle yerlerde cidden aşırı stres olurum ya. Ya bu ne? Evet, tamam. Tamam. Tamam.
O bir de gerçekçi yapmış ya, şuna bakın. Aman dikkat et, dikkat et. Ya ne yapacağım ben o pisi nereden bulayım ya? Nereden bulayım o pisi? Gidilmiyor. Eyvah. Kesin yandık yani. Burası mı? Burası. Ha tamam. Burasıymış. Anahtarı bul. Tamam. Anahtarı bulayım. Açılıyor mu çekmeceler? Açılmıyor mu? Ama bana hiç ipucu vermiyor. En başta verdi sadece. Çift. Allah Allah. Ha. Ay, çift çift de mi şey yapıyoruz? Dur. Yok, bir dakika, tamam neyse. <clears throat> İpucu alalım. Envanteri değiştirmek için G bas. Envanteriyle birlikte eşyalara bekleme sınırının ötesinde erişebilirsin. Envanter feneri de derleyebilir. Tamam, anladık. Basalım. Aman tanrım. <laughs> Aman tanrım. Aha. Nerede? Ne? Açılmıyor. Tamam dur. Buralarda bir yerde. Demek ki açıkta bir yerde. Ay, çok tırstım şu an. <laughs> Allah'ım. Of, çok korkuyorum ben. Ha, buldum. Buldum. Kapıyı aç diyor. Ya kesin başıma bir şey gelecek var ya. Kapı nerede? Şu herhalde. Hayır ya, lütfen. Allah'tan çok yüksek değil. Kapı bu değil ki. Ha şu. <clears throat> Yani koşabiliyoruz. Eyvah. Eyvah. Keşke sana pişmanlıklarımı anlatmak için biraz daha zamanım olsa. Lütfen ekrana bir anda bir şey çıkmasın. Bu ne? <laughs> Bu ne? Hayır ya. Niye bakıyorsun? Ne? Bu ne? Ne oluyor? Oha, ne oluyor? Ay bu gece biraz garip görünüyor. Ne alaka biz? Çok yakına gelsem ne olacak? Lan! Suda arabayla mı gidiyor? <laughs> O, ne oluyor? Ne oluyor? Dur dur, tamam tamam dur. İyi tanrı dostum, bu şey çok dostça görünüyor. Oha. Bu ne ya? Lan ya. Bayağı dostça ya. <laughs> En iyi arkadaş olduk şu an, kankayız maşallah. Bütün her şeyini anlattı bana kendisi. Cine benziyor.
Evet. Aha. Bu ne ya? Mum kesin almak zorundayız onu. Beyaz şey. Nerede? Ne kadar garip bu oyun arkadaşlar. Çok bağlantısız ya. Mum aldım. Umarım sönmez. Ben sönmeyeceğini düşünüyorum şahsen. Bir minkaya nasıl... Of, gerçek şey sandım. Ve o şeyin arkasında ne olabilir ki? En azından kollarım hala sağlam diyor. Bu ne ya? Kitap nerede? Arkadaşlar ben her arkamı döndüğümde bir şey açılıp kapanıyor. Çok sinirim bozulmaya başladı gerçekten. Geri kapatabiliyor muyuz acaba? Ben acaba açsam mı şurayı? Bir şey yok ki burada. Bir şey yok ki ama. Bir şey yok ki şey. Ha, F şeyden dolayı mı? Yok. Orada da kitap yok. Ha, şuraları da açabiliyoruz herhalde. Oldu o zaman. <laughs> Hadi bize müsaade. Kitap nerede? Diyor ki. Ha, bir dakika. Ben ha. Ha. <laughs> Benim şey yeni geldi de arkadaşlar, <laughs> okumamışım sanki. Kitabı bulmak için CTRL'ye ihtiyacın olacak diyor da bir dakika. Şu an bu kızın yürüyüşü o canavardan daha korkunç bu arada. Nasıl yürüyüş? Neyse. Neyse. Ya arkadaşım bak ben ne tür sorunlarınız var anlamıyorum, tamam mı? Açar mısınız şu kapıyı? <laughs> Gerçekten yorulmaya başladım. Şunu bir Türkçe'ye çevireceğim. Şu an kendimden hiç emin olamadım. Sondaki kelime ne demek hiç bilmiyorum. Google'dan direkt giriyorum. Ve aç şu kamerayı. Ha, ne yazıyor? Crouch için kitap kontrolü ayarlayın. CTRL diyor. Onu da alsana. Crouch için kitap. Crouch ne? Crouch ne? <laughs> Ayıptır sorması.
Tamam. Yok arkadaşlar. Ha. Bulamadım ya. PS diyorum. Ya ne bu ne Allah Allah. Niye bulamıyorum? Ha. Buradan mı? G'ye basalım. Bir mum var. Bir kullanalım. Ya bulamıyorum. Ne saklıyorsun? Söyle de halledelim ya. Heh. Ya cidden ben kızın şu an kollarından çok şey şüpheliyim. Aha. Bu ne ya? Bunu niye koymuşlar ki? Demek ki lazım. Aa, bu ne? Ha. Ya bir an bir şey sandım. Siz ne kadar umut kırıcı insanlarsınız ya. Arkadaşlar ben bu korku oyununu beğenmedim şu anda. Başka bir korku oyununa giriyorum. Zaten yapacak bir şey de kalmadı oyunda. 3008 diye bir oyun varmış. Ona giriyorum. Oyunları yapanların hepsi de mavi tik. Oo, ben bu oyunu biliyorum. <laughs> Arkadaşlar. Bir dakika, ben bunu yıllar önce oynamıştım. Sanırım bir canavardan kaçarak aynen. <clears throat> Ev düzenlemeye <laughs> çalışıyorsun sanırım. Bunun mantığını hiçbir zaman anlayamadım biliyor musun? Sen şuraya mı koyacağız? Yok, koyuyorum da. <gasps> Hayır ya. Allah belanızı vermesin ya. İşte burada da kaçmaya başlıyorsun. Arkadaşlar bu ne ya? Ya koy işte ya. Ne uğraşıyorsun ha? Oha geliyor. Yok yok, gelme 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 gelme. Hay içine edeyim. Arkamı dönmeye korkuyorum şu an, kaçmaktan yoruldum. Sabah olmuyor mu arkadaşım? Oha. Kalbime iniyordu ya. Excuse me brother diye diye öldürdü beni ya. Bu oyun çok saçma arkadaşlar. Gerçekten bu arada korkunç. Benim bugünkü videom bu kadar. Bence bu kadar yeterli. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.